Hepinize merhaba dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Transformers Studio Series yeni figürler, daha fazlası Podcast Part 7'yi çekiyoruz. Biliyorsunuz ki dostlarım, uzun zamandır sizle beraber değildim ve video atamadım. Bunun sebepleri daha doğrusu bir sürü ayrı dersim, bir sürü ayrı sınavıyla uğraşmam, okulun yoğun olması ve müsait olduğum zamanlarda da genellikle hasta olmam. Aslında şu an bile sesim kötü geliyorsa yine hasta olmamdan dolayı, ama dedim tatile girdik, artık geri video atmanın, çalışmanın zamanı geldi. Ve uzun zamandır podcast ve videosu gelmiyordu. Ben dedim yeni çıkan figürleri SSV'ni inceleyeyim ve artık incelemeye, videoya geçmeye başlayalım. İlk figürümüz arkadaşlar Transformers Studio Series Bumblebee filminden Concept Art 111 numaralı Sunstreaker ve bu figür orijinal resmi çıkışından yanlış hatırlamıyorsam birkaç ay önce sızdırılmıştı. Figürü çok beğenmemiştim çünkü sızdırılan fotoğraflarda figürleri genellikle ya tam dönüştürmüyorlar, tam güzel sergili fotoğrafını çekmiyorlar, pek görüntü kalitesi iyi olmuyor. Ama gözümüz alıştı. Bu figürü seven ve alanda gerçekten bayağı insan gördüm. Çünkü güzel duruyor. Özellikle Sunstreaker'a sahip değilseniz, Earthrise'ı alamadıysanız veya yeni çıkan Lego United Autobots Unite 5 pack'ini alamadıysanız bu gerçekten güzel fırsat. En azından Sunstreaker'ı kapmak için bir fırsat. Araç modu, şimdi gelelim. Araç modu diğer Cybertron figürlerine kıyasla tam böyle Cybertron, yani diğerleri gibi değil, çünkü diğerleri insanlar içine binmeyeceği için sonuçta daha böyle camının daha az olduğu, kokpitinin daha az olduğu, daha farklı yani uzaylı tasarımlarına sahipti ki aynısı VFC'lerde de geçerli ki bugün de birazdan inceleyeceğiz. Ama Sunstreaker'da böyle bir durum yok. O yüzden yani bir yandan avantaj, bir yandan da aslında dezavantaj sayılır. Ama avantajı kullanırsanız, Sunstreaker'a sahip değilseniz, çünkü Earthrise figürü bulmak zor, bunu almanızı kesinlikle tavsiye ederim. Bu karakter Sideswipe'ın kardeşi olduğu için de yüzünü böyle Bayverse Sideswipe'a benzetmişler bana kalırsa. Çünkü onun gibi kurta benziyor. Bayverse Sideswipe'ın aslında biraz da kurt gibi bir suratı vardı. Karizmatik. Yani bunda da o geçerli. Ha, Earthrise'da bir sorun vardı arkadaşlar. O da 3 farklı sarı vardı figürde. 3 farklı tonda sarı vardı. Bunda 2 farklı tonda sarı var. Biri göğüste, şu an yakınlaştıralım araç modunu. Diğer kısımda vücudun geri kalanında. Muhtemelen göğüste farklı bir sarı tonun olması farklı bir materyal olmasından olabilir. Çünkü yani boyadan bilmiyorum ama göğsü diecast gibi duruyor. Ve göğsün içinde de clear plastik var sonuçta cam olduğu için. Ama bence çok sorun değil en azından uzaktan baktığınızda. Çünkü havalı bir araç modu var. G1'deki gibi Lamborghini'ye benzetilmeye çalışmış ama biraz da Pagani Huayra'ya benziyor Stinger'ın dönüştüğü. Bir tık da ona benzetilmiş. Hibrit model bir araba. Güzel. Ve yine G1'de olduğu gibi Booster'lara benzeyen silahları var. Tabi bu sefer pek booster gibi değiller ama beğendim. Bumblebee film koleksiyonunda güzel duruyor. Normal Gamer'lerin arasına soktuğunuzda da bence çok sırıtmaz. Yani 86'lara, VFC Trilogy figürlerine, Legacy'lere ki biraz da Legacy figürü gibi duruyor. Özellikle Jockstrap çok andırıyor bana. Dediğim gibi eğer 5 pack veya Five alamadıysanız tavsiye ederim. Ki ben öyle yaptım. Bu figürü aldım. Amazon'da şu an gayet uygun fiyata var. Sunstreaker'ın ikiz kardeşi olan figürümüze, yani Gamer Edition 07 Sideswipe'a geçelim. Gamer Edition Sideswipe biraz ilaç gibi figür. Çünkü diğer Gamer Edition figürlerini çok seven olmadı ki benim görüşümle de çok iyi durmuyorlar. Hani Barricade'in eklemleri çok iyi değil. Biraz kütük gibi bir figür açıkçası. Yani biraz kaba bir tabir oldu, kusura bakmayın dostlarım ama diğerleri genel olarak okeydi. Bumblebee, Cliffjumper ben sevmiştim. Muhtemelen onların da pek iyi yanları olmayabilir çünkü onlarla ilgili de korkunç söylemler duydum. Optimus sanırım aralarında en iyisiydi. Megatron genel olarak iyi gibi duruyordu. Starscream de bence yine uygun tabi. Oyundaki CGI'lerine baktığımız zaman pek dört dörtlük değiller. Çünkü bütçeleri Gamer Edition'lardan çok Bumblebee filmine 86'lara ayırdıkları çok belli oluyor ama bu figürde öyle bir çok sorun yok. Yani bence güzel duruyor. Eklemleri iyi gibi duruyor. Yani ben beğendim. Ki araç modu da oyundakine benziyor. Aslında Sideswipe'ı bir de yapmalarının iki nedeni var. Tabii ki Sunstreaker'la aynı wave'de sürmek istediler iki kardeşe. Ki kısa Cybertron mod ama orijinal VFC figürlerinde Sideswipe Jazz'in bir remold'u ya da retool'uymuş. Bu sefer ona kendi mold'unu vermek istemişler. Bu sefer de Jazz artık Sideswipe'dan alır. Bence çok bir farklı olay olmaz ama güzel. Fotoğraflarda bakıyorum ama umarım göğsü dönüyordur. Çünkü pek görmedim göğsünün döndürdükleri bir pozu. Şu an küçük olan Sideswipe'da bile pek öyle durmuyor ama sergilemesi gerçekten hoş bir figür. Yüzünü beğendim. Yüzündeki sıfatını beğendim. Silah güzel ki VFC'lerde o çok sorun olmuyor. Kolu çıkartıyorsunuz, silah takıyorsunuz. Daha böyle eski moda bir tasarım var. Dediğim gibi alınabilecek figür ama ben tabii Sunstreaker'ı daha çok beğendim. Ve bence Gnaw saymazsak Repack olan Gnaw'ı, ki onu bugün incelemeyeceğiz Repack olduğu için. Aralarında bence en geride bu kalıyor ama en geride dediğime bakmayın. Diğer VFC'lere göre en azından Optimus hariç bence diğerlerine göre daha iyi. Ve şimdi çok sevdiğim, bayıldığım bir figür olan Shockwave'e geçiş yapalım dostlarım. Bayıldım. Tek kelimeyle bayıldım. Çok güzel. Saf mükemmellik diyemiyorum ama saf mükemmellik diyemiyorum çünkü Core class'ında bicep dönüyordu yani. Ya bicep ya da herhangi bir kol parçası tam hatırlayamıyorum ama o nedense bunda dönmüyor. Tam hatırlamıyorum hangi kolun hangi eklemiydi artık omuz parçası bilmiyorum ama o bunda dönmüyor maalesef. Bu üzücü bir durum. Ha tabii şu var, Shockwave'i genellikle normal dümdüz pozda koysak yine o korkusunu, karizmatikliğini verdiği için çok sorun olmuyor. Güzel battle damage eklemişler. Özellikle omuz kısmında battle damage bayağı var.
Bir de omuz demişken kolda da şöyle bir şey yapmışlar. Decepticon logosu yerine Autobot logosu var. Evet. Doğru duydunuz. Gerçekten Autobot logosu var. Neden? Peki neden? Bumblebee filminin Shockwave CGI'inde aslında bir hata olmuş. Kolunda Autobot logosu varmış ve yapımcılar, tasarımcılarımız bunun eğlencesini yapmak istemişler ve Autobot logosu koymuşlar. Umarım Decepticon logosu olarak giydirelim. Ben çok karşı değilim aslında çünkü böyle bir şey de var. Legacy'de bir pack'te çıkmıştı. Amazon'a özel IDW'lerden mi ne esinlenmişti. Shockwave eskiden bir Autobot'muş, senatörmüş. O pack'te en azından öyleydi. IDW'den esinlenen. Ve sonra bir takım yanlış olaylardan sonra Shockwave'e hapse atıyorlar, bir gözünü alıyorlar. Shockwave iyice kötüleşiyor, duygularını falan siliyor ve bildiğimiz hale geliyor. Hikaye, yani karakter özel hikaye ama dediğim gibi figürü çok güzel. Araç modu Core Class'ta olduğu gibi TFP'den esinlenilmiş. Ben TFP Shockwave'in araç modunu, yani tank modunu ben çok seviyorum. Bir de tabii ki o ikonik Shockwave'in göğsünden, ya göğüs dediğim arkasından silahına doğru bağlanan o boru, o kablo figürde var. Yumuşak plastik olarak var ama güzel yapmışlar. Dümdüz durmuyor. Hareket ettirebiliyorsunuz. Ben çok beğendim. Bir de çıkıyor. Ben yanlış hatırlamıyorsam videolarda çıktığını gördüm. Yani onsuz da isterseniz pozlayabilirsiniz. Ki Voyager fiyatını bence kesinlikle hak ediyor figür. 102 ile galiba aynı boy ya da 1 santim ya da 1 santimden de daha kısa veya daha büyük olsa gerek. Keşke rengi ama Core Class'ta olduğu gibi olsaymış. Ben yine bu rengi beğendim. Battle Damage ise yanlış hatırlamıyorsam Starscream, Soundwave ve Megatron'da yoktu. Evet, onlarda olmaması lazım ama bunda var. Bu tabi biraz daha kişisel. Siege figürlerinde özellikle çok vardı Battle Damage. Bana uygun ama Autobot logosu benim için işi biraz bozuyor. Ben beğendim. Almanızı tavsiye ederim. En azından 56 veya diğer VFC G1 Shockwave'iniz yoksa ben bunu kesinlikle almak istiyorum. Tavsiye ederim. Bu figürü de inceledik ve son figürümüz olan Studio Series 86 26 Leader Class ve son Dinobotumuz Swoop'a geçiyoruz. Swoop, Swoop. Gerçekten güzel figür. Hani Hasbro 86 Dinobotlarıyla bence parayı vurdu çünkü her bir lider, her bir güzel sattı. Yani insanlar olabildiğince topladı çünkü genel olarak güzel figürler. Tabi bazılarında eksiklikler veya kalite kontrol, yani QC issues olabiliyor. Kalite kontrol sorunu olabiliyor ama bence bunda yoktur. Ha tabii lider klası genel olarak hak ettiğini düşünsem de şimdi Pterodaktil moduna gelelim. Yani yanlış hatırlamıyorsam dönüştüğü dinozor Pterodaktil'di. Keşke ağzında alev efekti olsaymış. Çünkü kutu CGI'inde bile var ama figürde yok. Grimlock'ta Willy geliyordu. Slug'da Daniel gelmişti ama daha sonrasında ekstra öyle küçük bir aksesuar gelmedi karakter olarak. Keşke Blast Effect'leri koysalardı ama maalesef yapmadılar. Muhtemelen pack'leri satması için onlara saklıyorlar. Klasik Hasbro diyebilirim. Ama en azından Dinobotları başardı. Dinobotları toplayanlar da sonunda huzura erdi çünkü toplayan çok vardı. Her figürle ilgili söylemek istediğim bazı şeyler var. Kişisel olarak sıfatını çok beğenmedim, bakışını. İkinci olarak hani filmde de çizgi filmde de hatırlıyorum ama sanki bir tık fazla cable var. Dinobot modunun arkasında bacaklar bir tık fazla büyük duruyor. Kılıçlar güzel. Beğendim. Dinobot modu özellikle büyük duruyor. Bunu aslında almak istemeyenler de olmuştu ama dayanamadılar. Çünkü figür direkt tükendi ön siparişlerde. Ama şaşırmamak lazım. Çünkü Dinobotları Grimlock'tan başka aldığınız zaman tek başlarına çok güzel durmuyorlar. Harikalar yani. Masterpiece gibi. Özellikle bu figür gerçekten, ne yalan söyleyeyim, Masterpiece figür gibi duruyor. Yani dediğim gibi dostlarım, artık söylenebilecek bir şey kalmadı. O yüzden Swoop avlanırken biz de kapanışı yapalım. Videoma katıldığınız ve izlediğiniz için çok teşekkürler dostlarım. Sonunda tekrardan beraber olduk. Eğer gelmesini istediğiniz bir figür incelemesi varsa yorumlara belirtip like bırakabilirsiniz. Özellikle videoyu sevdiyseniz like bırakmayı ve abone olmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar ve bye bye.